Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere PuTTY ile Orange Pi Zero'ya ilk bağlantımızı gerçekleştireceğiz ve Orange Pi'mizin ilk ayarlarını yapacağız arkadaşlar. Öncelikle PuTTY'yi şöyle açıyoruz. Daha önce kaydetmiştik. Ayarlarımızı açıyoruz. İlk bağlandığımızda böyle bir uyarı gelecek arkadaşlar. Bu uyarıya accept diyoruz. Bu uyarı bir daha gelmeyecek arkadaşlar. Orange Pi Zero'ya kurduğumuz işletim sisteminin kullanıcı adını istiyor bizden. Kullanıcı adı root. Yazıp Enter'a basıyoruz. Daha sonra bizden bu kullanıcının şifresini istiyor arkadaşlar. Default şifremiz 1234. Yazdığınızda burada gözükmeyecek ama yazıyor. Siz yazdıktan sonra Enter'a basın. Bu şekilde gördüğünüz gibi bağlantı gerçekleştirilmiş olacak. İlk bağlantıyı yaptığımızda bizden şunu istiyor. Default root şifremizi değiştirelim. Artık 1234'ü kullanmayacaksın diyor. Küçük harf, büyük harf ve rakam kombinasyonundan yapmanızı tavsiye ederim. Ben şöyle 6 haneli bir şifre belirledim. Bu 6 haneli şifreyi tekrar girmemi istedi benden. Tekrar girdim. Evet, şimdi burada Shell 5 olarak girdi arkadaşlar. Şimdi benden bir kullanıcı adı istiyor. Orange Pi Zero diyorum. Lütfen adınızı yazın dedi. Şimdi bir şifre istedi arkadaşlar. Az önce yazdığım şifreyi tekrar yazıyorum ben. Karışıklık olmasın diye 6 haneliydi. Şimdi aynı şifreyi tekrar girmemi istedi. 6 haneli şifremi tekrar girdim. Şimdi gerçek adınızı yazın diyor. Bir de burada buraya da Orange Pi Zero diyorum ben gerçek adımız kısmına. Şöyle. Şimdi hepsi tamam arkadaşlar. Şimdi lokal dilinizi tanımlamamı istiyor musunuz diyor. Burada Y tuşuna basıp Enter diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada iki seçenek çıktı. Ben burada iki nolu seçeneği seçiyorum ve Enter'a basıyorum. Burada biraz bekletiyor arkadaşlar. Generating Locales diyor. Dili kendisi ayarlıyor burada. Yüklüyor içerisini. İnternetten otomatik olarak indiriyor, yüklüyor. Biz Türkçe klavye kullandığımız için bunu seçiyoruz arkadaşlar. Ben her zaman için bunu seçiyorum. Diğer cihazlarımda da bunu seçtim.
Bu arka planda yapsın. Biz tekrar PuTTY'yi açıp tekrar bağlanalım. Şöyle bunu arka planda bıraktık. Kullanıcı adımız root. Artık yeni şifremizi yazıyoruz bağlanmak için. Gördüğünüz gibi şu andan itibaren çalıştı. Bağlandık. Şimdi Orange Pi Zero'muz arkadaşlar ARM Cortex A7 işlemcisi var. 4 çekirdekli ve mimarisi ARM V71 arkadaşlar. Bunu destekleyen her şeyi yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. İlk etapta biz bunu bir güncelleyelim arkadaşlar. Şöyle bir sudo su deyip süper yetkileri alalım önce. Nasıl güncelliyoruz arkadaşlar? Apt update enter diyoruz. Bu şekilde öncelikle bir güncelleme işlemi yapalım. İşletim sistemimizi indirmiştik. Bakın yukarıda da gördüğünüz gibi diğer ekranda locals'lar tamamlandı. İsterseniz beklersiniz, isterseniz ikinci bir bağlantıyı da açabilirsiniz. Hiç sorun değil bu. Aynı anda birden fazla bağlantı yapabiliyorsunuz PuTTY aracılığıyla. Şöyle üsttekini kapattım. Şimdi güncelleme işlemimizin ilk adımı tamam. Bir de apt upgrade diyoruz. Bunu da yaptıktan sonra güncelleme işlemlerimiz tamamlanmış olacak. Artık Orange Pi Zero cihazımız her şeyi mining yapmak için hazır, gerekli uygulamaları yüklemek için hazır. Böyle bir uyarı gelirse Y butonuna basıp Enter diyoruz arkadaşlar. Bu adım da biraz bekletiyor. Donmadı, bilginiz olsun. Biraz bekleyin. Kullandığımız hafıza kartı ucuz bir model arkadaşlar. Class 10 seviyesinde bile değil. O yüzden hani biraz bekletiyor bunu yüklemesi. Hem indiriyor hem yüklüyor karta.
Hepsi bu kadar arkadaşlar. Orange Pi'ye ilk bağlantımızı yaptık. Gerekli değişiklikleri yaptık. Gerekli güncellemeleri yaptık. Şu an en güncel sürüme sahibiz. Eğer takıldığınız bir yer olursa, bir sorunuz olursa çekinmeden yorum bölümünden sorabilirsiniz arkadaşlar.